Fatih Altaylı, 16 Ağustos 2021 Habertürk. Sağlık Bakanlığı'ndan saçma ötesi 4. doz. Türkiye'nin en temel sorunu, daha doğrusu AK Parti döneminin en temel sorunuyla bir kez daha karşı karşıyayız. Kalitatifle kantitatif arasındaki yarışın bir kez daha kantitatif yerine sonuçlanmasıyla, yani niceliğin niteliğin önüne geçmesi bir kez daha başımıza bela oluyor. Türkiye'de son dönemde bir miktar şehveti yaşıyoruz. Her şey sayıyla, büyüklükle ölçülüyor. Bilmem kaç bin kilometre yol yaptık mesela. O yolların ne kadarı gerçekten gerekliydiğiyle başlayıp o yolların kalitesine ne kadar zaman dayanır, yenilenme maliyeti Türkiye'ye yük olur mu sorusu sorulmadan yapılan. Aynı şekilde şu kadar havaalanı yaptık. Peki 2 milyon garanti verilmişken 61 kişinin geldiği havaalanı yapmak marifet midir demeden. Şu kadar ihracat yaptık. Peki o ihracatı yapabilmek için ne kadar ithalat yaptın ya da ihracatından elde ettiğin katma değer ne kadardı diye sorup gerçekle yüzleşmeden. Hep kocaman kocaman, içi boş bir anlam ifade etmeyen sayılar. Şimdi Sağlık Bakanlığı da aynı furyaya katılmış görünüyor. Sağlık Bakanlığı yeni bir duyuru yaptı. Şöyle diyor. Dördüncü doz, üçüncü dozdan 21 gün sonrasına sağlık personeli ve 60 yaş üstüne tanımlanmıştır. Ayrıca 15 yaş üstü herkese ve 12 yaş üstü kronik hastalığı olanlara tanımlanmıştır. PCR pozitifliği sonrası aşı uygulaması 3 aydan 1 aya çekilmiştir. Hiçbir bilimselliği olmayan, hiçbir veriye dayanmayan, hiçbir aklı başında ülkenin uygulamadığı bir dördüncü doz uygulaması. Sinovac aşıyı yok hükmünde sayan ve Sinovac olanlara 2 doz BioNTech yapmayı hedefleyen ama hiçbir veriye, hiçbir bilgiye dayanmayan bir uygulama. Sadece yurt dışına çıkacak olanların zorunluluk nedeniyle yapması gereken ama hiçbir gerekliliği kanıtlanmamış bir dördüncü doz. Dahası Bilim Kurulu'nun da bu hiçbir bilimsel tarafı olmayan uygulamadan haberi yok. Yani onların önerisi falan da değil. Türkiye'de 20 milyona yakın aşı olmayı reddetmiş insan varken onları aşılamak ya da onları aşı olmaya ikna etmek yerine hiçbir anlamı olmayan dördüncü doz aşı uygulaması. Niye? Çok basit. Sayılarla hava atmak için. 100 milyon aşı yaptık, 200 milyon doz aşı yaptık, 300 milyon doz aşı yaptık diyebilmek için. Sonra da Amerika'dan daha çok aşı yaptık, Avrupa'dan daha çok aşı yaptık diye hava atmak için. O aşılar bir işe yarayacak mı ya da gerekli mi? Tabii ki değil ya da bilmiyoruz. Başka yapan yok, araştırma da yok. Ama mühim olan bilimsel olması değil ki. Önemli olan sayılarla hava atmak. Benim vatandaşıma aşı feda olsun diyebilmek. Oysa herkes biliyor ki sırası geldiği halde aşı olmayan o 19 milyon kişi aşılanmadıkça bana değil 4, 40 doz aşı yapsalar hikaye. Bu salgın yine bitmez, yine bitmez. Ama bakanlık biliyor ki ikna etmek zor iş. Zorlayıcı tedbirse siyaseten riskli. O zaman ne yapalım? Eldeki aşıyı olmak isteyene dayayalım. En azından çok yaptık deriz. Bu uygulamanın ortaya koyduğu tek gerçek şu. Sağlık Bakanlığımız inaktif Sinovac aşısının yok hükmünde olduğuna karar verdi.
Peki bu durumda yerli aşıyı nasıl yapacaklar insanlara? Onu da düşündüler mi acaba? Not: Sağlık Bakanlığı bu uygulama ile ilgili olarak bir veriye sahipse, yani hastanelerde yatan veya hayatını kaybedenlerin durumuyla bağlantılı bir aşı etkinlik verisi elde ettiyse bunu gizlemeyip paylaşmalı. Geç kalan idrak. Bu da bir şeydir. En azından düne kadar Afgan göçü falan yok diyenler, sınırlarımızın 10 numara güvenli olduğunu söyleyenler bazı gerçeklerin geç de olsa farkına vardılar. Dediğim gibi bu da bir şeydir. Gelişmiş ya da gelişebilecek ülkelerde yönetimler vatandaşın önündedir. Bilimsel çalışır, güçlü kurumları vasıtasıyla bilgiye ulaşır ve o bilgiye göre akılcı kararlar alır. Vatandaşın konforunu, sağlığını, güvenliğini ve geleceğini korur. Bizim ülkede ise böyle olmaz. Bir rezalet patlar. O rezaletin vatandaşın ve hatta topyekün ülkenin geleceğini risk altına sokar. Yönetimse kurumların sahibi olmadığı, o kurumları liyakatle donatmadığı için gelişen olaylara hakim olamaz, gelmekte olanı görmez, gösterenlere kızar, sonuna kadar inkar politikası izler, inkar etmeyenleri hain ilan eder, sonunda olacak olan olur ve bu kez de geç kalmış tedbirlerle sorun çözülmeye çalışılır ama başarılı olunamaz. Bakın son 20 yıla hep böyle oldu. Bilim, akıl, öngörü hep suçlandı, bilime, öngörüye, akla hep hakaret edildi, hep bildiklerini okudular. Sonuç? Sonuç ortada. Sadece darbe girişimi bile bir önemli örnek. Göç konusu da aynı. Yıllardır düzensiz göçe karşı bağırdık, bağırdık, bağırdık. Ne faşistliğimiz kaldı, ne insan haklarına saygısızlığımız. Gerçek faşistler bize faşist dediler, gerçek özgürlük ve insan hakkı karşıtları bizi insan haklarına karşı olmakla suçladılar. Gelinen nokta bir kez daha ortada. Ve şimdi evet Afgan göçü varmış ama burası yol geçen hanı değil. Buna öğleden sonra günaydın denir. Ama hiç yoktan iyidir. Güneşin batışını hep birlikte seyrederiz. Ne zaman adam oluruz? Türkiye'yi Amerika'nın siyasi hatalarının çöplüğü yapmadığımız zaman. Mehmet Tezkan, 16 Ağustos 2021 T24. Ahlak patladı. Batı Karadeniz'de tanık olduğumuz tarihin en büyük facialarından biri yaşanıyor. Bedeli çok ağır oldu ama suyun gücünü, selin ne demek olduğunu gördük. Sorumlu kim? Kimileri doğa diyor, hiç bu kadar yağmur yağmamıştı. Kimileri dünyanın dengesinin bozulmasına bağlıyor. Değil kardeşim. Sorumlu bugünkü, dünkü iktidarlar, belediyeler, muhtarlar, valiler, kaymakamlar, kamu kuruluşları ve bizler. Evet bizler veya en başta bizler. Ama asıl sebep ahlak patlaması. Devlet de rant peşindeyse, vatandaş da rant peşindeyse sonuç bu olur. Gelin tartışalım. 400 metrelik dere yatağını 15 metreye indirmek ahlaksızlık değil mi? Dere yatağının iki yanını doldurarak yapılaşmaya açmak veya göz yummak ahlaksızlık değil mi? Dere dibine 10 katlı apartman dikmek ahlaksızlık değil mi?
10 katlı apartmanların dikilmesine göz yummak için hediye adı altında avanta almak ahlaksızlık değil mi? O apartmanlardan dere manzaralı daire alıp balkonda çay yudumlamak ahlaksızlık değil mi? Bu olup bitene ses çıkarmamak ahlaksızlık değil mi? Dere yataklarına, yamaçlara, su yollarına dikilen kaçak binaları imar barışı adı altında rant için meşrulaştırmak ahlaksızlık değil mi? Bunun oya tahvil edeceğini hesaplamak ahlaksızlık değil mi? Doğa harikası yerlere HES'ler kurup doğanın dengesini değiştirmek, ekolojik yapıyı bozmak ahlaksızlık değil mi? Yine doğa harikası yerlere taş ocakları açmak ahlaksızlık değil mi? Taş ocakları açılmasına, ağaçların kesilmesine direnen köylülerin üzerine jandarma göndermek ahlaksızlık değil mi? Dere yatağına kaçak tomruk deposu kurmak ahlaksızlık değil mi? Dere yatağına kurulan tomruk deposunu kaldırmak isteyen kaymakamın karşısına dikilen köylülerin yaptığı ahlaksızlık değil mi? Halk TV'den İsmail Saymaz'ın eski kaymakamla yaptığı söyleşiyi okuyun lütfen. Tomruk deposunu başka yere taşıyarak bizi ekmeğimizden edecek diye kaymakama direnen muhtarların tavrı ahlaksızlık değil mi? Dere yatağına yol açmak ve tomruk deposunun kaldırılmaması için ağırlığını koyan siyasetçilerin çabası ahlaksızlık değil mi? Tomrukların yıkımın, facianın katlanarak büyümesine sebep olduğunu gizlemeye çalışan bazı medya kuruluşlarının yaptıkları yayın ahlaksızlık değil mi? Tomruk meselesini ağzına almayan Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tavrı ahlaksızlık değil mi? Almanya'da da Belçika'da da sel oldu. Onlarca kişi orada da öldü diyerek insan eliyle hazırlanan büyük felaketin üstünü örtmeye çalışmak, iktidarın kusuru olmadığını ima etmek ahlaksızlık değil mi? 2016 yılında Paris İklim Anlaşması'nı imzalayıp ama hala meclisten geçirip onaylamamak ahlaksızlık değil mi? En çevreci biziz dedikten sonra Paris Anlaşması'nı onaylamayan tek G20 ülkesi olmak ahlaksızlık değil mi? Türkiye'yi Eritre, Libya, Yemen, Irak gibi ülkelerle aynı kefeye sokup itibarını zedelemek ahlaksızlık değil mi? Doğaya hükmetmeye çalışmak, doğanın dengesini bozmak, bunun bedelini de insanlara ödetmek ahlaksızlık değil mi? Ahlaksızlık ne demek? Suç. Ama ne yazık ki doğaya karşı işlenen suçların failleri hiçbir zaman bulunamıyor. Ahlaksızlık olarak kalıyor. Sonuç, başlık yanlış mı? Karadeniz'de doğa değil, dere değil, HES değil, tomruk değil, binalar değil, köprüler değil, aslında ahlak patlamadı mı? Ne dersiniz? Şu ahlak meselesini oturup konuşmanın zamanı gelmedi mi? İsmail Saymaz, 15 Ağustos 2021, Halk TV.com.tr. Eski Ayancık Kaymakamı, tomruk deposu kaçaktı, taşımak istedim, ekmeğimizle oynuyor dediler.
Selde 9 yurttaşın hayatını yitirdiği Sinop'un Ayancık ilçesinin eski kaymakamı Çağlayan Kaya, 5 yıl önce Orman İşletme Müdürlüğü'nün derenin kenarında izinsiz şekilde tomruk deposu kurduğunu tespit etti. Kaya, selde yıkıcı etkiyi artıracağı için depoyu dağ yamacına taşımak istedi. Muhtarlar ve köylüler kaymakam ekmeğimizle oynuyor diye ayaklanınca Kaya tayinini istedi. 4 yıl sonra bugün Kaya'nın öngördüğü üzere derenin kenarındaki tomruklar felakete yol açtı. Kaya, dediğim şekilde müdahale edilse 3 köprü, pazar yeri ve sanayi sitesi yıkılmazdı, tomruklar hasar vermezdi diyor. Sel felaketi üzerine kendisine ulaştığım Kaya sorularımı yanıtladı. Ayancık'ta göreve başladıktan sonra dere kenarları ve yatağına yapılmış 12-13 yapıyı tespit ettiğini ifade ederek şunları söylüyor. Ayancık'ta sel riski olan bölgeleri tespit ettim. Dönemin valisine rapor olarak götürdüm. 1963'te Ayancık tamamen bitmiş selden. Daha sonra 70'lerde, 81'de, 92'de ve 2012'de sel olmuş. Binaların kaldırılması lazım. Risk içeriyor, selde yıkıcı etkiyi artıracak dedim. Burada tomruk deposu da geçiyor. Kaya, valiye raporu sunduktan bir ay sonra Yeni Konak'ta bulunan tomruk deposunda toplantı yaptığını vurgulayarak şöyle konuşuyor. Dedim ki siz dere yatağına tomruk deposu yapmışsınız. Neye göre yaptınız? Belgesini çıkarın. Belge çıkaramadılar. Ne devlet su işlerinden izin almışlar, ne Acil Afet Durum Genel Müdürlüğü'nden, ne de valilikten. İzin yok. İşin tuhaf yanı 2012'de sel geçiriyor Ayancık. Adamlar 2014'te tomruk deposunu izin almadan koymuşlar. Bunun üzerine dağ yamaçlarında ağaçların az olduğu yerler tespit edelim, depoyu taşıyalım dedim. 3 yer tespit ettim. Bu toplantıdan sonra eve gidince ard arda telefonunun çaldığını kaydeden Kaya şöyle devam ediyor. Orman İşletme Müdürü köylülere, çalışanlara ve muhtarlara kaymakam ekmeğinizle oynuyor, tomruk deposunu Boyabat'a taşıyacak diyor. Her gelene anlatmak zorunda kaldım, dayanamadım. 2 gün sonra 71 muhtarı toplayıp görüntülü briefing verdim. 2012 yılının sel felaketi, 1963 yılının fotoğrafları. Dedim ki tomruk deposunu Boyabat'a taşımayacağız. Yeni konağın göbeğine, selin olduğu yere izinsiz tomruk deposu yapılmış. Yerini de gösterdim. Tam dağ yamacındaki bölgeye taşıyacağız dedim. Ayancık'ın ekmeğiyle niye oynayalım? İkna edemedim. İyi bir linç kampanyası başladı. Tarih 22 Aralık 2017. Toplantıyı bitirirken şöyle dedim muhtarlara. Eğer tomruk deposu taşınmazsa umarım Ayancık bir felaketle daha karşı karşıya kalmaz. Yok eğer kalırsa da tomruklar köprüleri yıkıp Ayancık'ı bitirdiği zaman bugünü not edin.
Kaya, Eylül 2018'de tayin istediğini, Bolu Vali Yardımcısı olduğunu anlatarak şu bilgileri veriyor. Tayin isteme sebeplerimden biri de bu tomruk deposu hadisesinde bana yapılanlardı. İkincisi tomruk deposunun gerisinde kumluk yolu var. 8-9 köyün ilçeye gelmesini sağlayacak bir yerdi. Bunu da dere yatağına yapmak istediler. Muhtarlar siyasileri ve valiliği sıkıştırdı, yol istiyoruz dediler. Vali Bey'e bu dere yatağına yapılırsa en küçük selde gider dedim. Depo meselesinden tavırlılardı. Bunu da söyleyince her şeye karşı çıkıyor gibi algı oluştu. Tayin istedim. Tayin istememin %80'i bu nedendendi. Kaya, Tomruk deposunun taşınması halinde bu facianın yaşanmayacağını savunarak şöyle diyor. Dediğim şekilde müdahale edilse 3 köprü yıkılmazdı. Derenin kenarındaki pazar yeri ve sanayi sitesi yıkılmazdı. İlçe merkezine tomruklar girip binalara hasar vermezdi. Bu çalışmaların hepsi kaymakamlığın arşivinde mevcut. Tabii selin yıkıcı etkisi vardır. Tomruklar bu etkiyi 2-3 katına çıkarır. Ayancık'ın Sinop merkezle bağlantısı kesildi. Bunu sağlayan 3 köprü vardı, üçü de yıkıldı. Selden sonra Ayancıklılar tarafından arandığını anlatan Kaya, "Haklıydınız, çok üzüntülüyüz dediler. Ben de haklı çıkmanın üzüntüsünü yaşadım" diye ekliyor. Çağlayan Kaya 2016 yılında Sinop Ayancık Kaymakamı olarak atandı. 2 yıl bu görevde kalan Kaya, 2018'de Bolu Vali Yardımcılığına getirildi. Kaya, Aralık 2020'de ankesörlü arama soruşturması kapsamında açığa alındı. 2008 ve 2011 yılında ankesörlü telefondan arandığı ileri sürülen Kaya'ya dava açılmadı. İhraç edilmeyen Kaya, bu yıl Eylül ayında görevine dönmeyi bekliyor. Erk Acarer, 16 Ağustos 2021, Bir gün. Erdoğan ve Erdoğan aklının son programı mı? Bir milis gücünün Peker'in yönetiminde kurulması düşünülmüştü. Tasfiyesinden sonra Sadat'ta karar kılındı. Erdoğan zorda. Amerika ile kısa orta vadede problemler yaşanması mümkün. Rusya'ya göz kırpmak için koşullar uygun. Sadat'ın eğitimin bu samimiyetin bir parçası olarak Rus istihbaratının kolu özel alfa birimine verildiği iddiaları var. Yaşta ne oldu? Elbette perde arkası var. 4 Ağustos'taki Yüksek Askeri Şura'ya gidelim. İleri sürülenler AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın askeriyedeki bütün ağırlığının budandığı yönünde. 15 Temmuz sonrası özellikle jandarmanın güçlendirilmesiyle büyük potansiyele ulaşan Süleyman Soylu'ya bağlı İçişleri Bakanlığı kadrosu da aynı şekilde tırpanlandı. Yaştan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan güçlü çıktı. Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik çöküş kadar Sedat Peker'in ifşaları da bu güç dengesinin oluşmasında etkili oldu. Soylu saygınlığını tamamen yitirdi. Erdoğan'ın Türkiye'yi yönetemediği iyot gibi açığa çıktı.
Aslında Erdoğan'ın kendini bile yönetemediğine ilişkin videoları birbiri ardına düşüyor. Toplantıda uyuyor, çay atarak felaket bölgesinde yararlı olacağına inanıyor, uluslararası buluşmalarda yanındaki bakanın elini sıkmaya çalışıyor, mitinglerde yanındakileri tanımakta zorlanıyor. Peker'in goygoy olarak paylaştığı düşünülen son tweetleri belki de bugüne kadar en önemli olanlar arasında. Mesela biz şunu sorgulamalıydık. 65 yaşına gelen herkes mecburen emekli edilirken sağlıklı karar alamaz diye, ev, araba veya herhangi bir şeyi satarken mecburen doktordan akıl sağlığı yerindedir raporu alınması gerekirken, ülkemizdeki tüm büyük partilerin başkanlarının 65 yaşın üstünde olduğunu bile sorgulayamadık. Anayasaya göre tüm vatandaşlar kanun önünde eşittir. O zaman 65 yaşından büyük tüm siyasilerin 85 milyonun geleceğini ilgilendiren kararları aldıklarında her karar öncesi akıl sağlıkları yerindedir raporu almaları gerekmez mi? Anlatılanlar nereye kadar gidecek sorusunun önemli cevaplarından biri daha. Fakat bu aynı zamanda bütün siyasileri de içine alan gerçekliği ortaya koyuyor. Öte yandan Erdoğan'ın son zamanlarda kameralara yansıyan bu özel durumu ve içinde bulunduğu sıkışıklığa her zamankinden daha dikkatli bakmak gerekiyor. Türkiye'de klasik manadaki devlet aklı kavramı epey süre önce ortadan kalktı. Bu boşluk Erdoğan aklı ve ruhuyla dolduruldu. Devlet dönüştü. Şimdi Erdoğan'a bağlı bu tuhaf devlet tasfiye olmamak için bir kez daha yeni çıkış yolları arıyor. O çıkış nereye uzanıyor bakalım. Amerika'nın Türkiye'nin üzerindeki kuşatma çemberi başlıklı yazıda şu satırlar geçiyor. SİHA'dan İHA'ya yeni dünya denklemine dahil olan ve bütün karanlık projeleri bertaraf eden yeni Türkiye ile yol alacağımızı bütün cihan bilsin. Devam ediyor. Türkiye ile ilgili işgal planları üzerine çalışan, en az üçe bölünmesi şeklinde fikir birliğinde olan Amerika, yeni bir otoriter boşluk oluşumunu sağlamak için medyada birçok yeni kol faaliyeti üzerinden alan bulmaya çalışıyor. İçimizde bir kilo soğana, bir kilo patatese vatan satacak karaktersizlerden Rabbim muhafaza etsin. Bütün mazlumların laneti ihanetçilerin üzerine olsun. Yeni Akit Gazetesi, hafife almayın, Sabri Balaman'ın son yazısının neden ilginç olduğuna onun kimliğiyle bakalım. Sadat'ın sözüm ona basın dünyası içerisindeki sivil karakteri. Amerika ve kendi içimizdeki hainler satırları Sadat'ın yeniden ve kim tarafından revize edildiğiyle ilişkili olabilir. Bu iddiayı ilk kez duyacaksınız. Sadat'ın sadece Libya ya da Suriye'de operasyonel bir güç olmadığı, Türkiye içinde de paramiliter bir teşkilatlanmaya gittiği yönündeki şaibeler hiç bitmedi. Bu milis gücünü kim kuracaktı?
Peker'in ifşalarıyla bir süre köşesine çekilmiş gibi görünen Sadat yeni bir hareketlenme, hatta oluşum içinde. Erdoğan, devrim muhafızları benzeri yapılanma için çok çaba sarf etti. Bu yapılanma Mussolini'nin kara gömleklileri, Hitler'in kahverengi gömleklileri ya da İran'daki Besiç milisleri olarak tasarlandı. Yani AKP dünyayı yeni baştan keşfetmedi. Hatta bu milis gücünün bir dönem Sedat Peker'in yönetiminde kurulması düşünülmüştü. Onun tasfiyesinden sonra tamamen Sadat'ta karar kılındı. Şimdi Erdoğan sadece içeride zorda değil, Amerika ile orta vadede problemler yaşanması mümkün. Rusya'ya göz kırpmak ve karşılıklı fayda dinamikleri oluşturmak için koşullar uygun. Rusya'daki Özel Alfa Birliği 1972 Münih katliamının ardından 1974'te KGB bünyesinde kuruldu. Başlıca görevi terörle mücadeleydi. Rusya'nın yanı sıra halen eski Sovyet ülkeleri başta olmak üzere dünyanın her yerinde etkin. Eğit donat faaliyetlerinin de bir parçası. İşte Sadat'ın eğitiminin de yeni dönemde Rus istihbaratının kolu özel alfa birimine verildiği iddiaları var. Bu iddialar doğruysa bu özel ehemmiyet ve amaç nedir diye sormak lazım. Barış Soydan, 16 Ağustos 2021 T24. AKP'yi indirmek felaketleri durdurmaya yetmeyecek. Muhalefeti zor bir karar bekliyor. AKP'yi devirmek bu yaz yaşadığımız felaketlerin tekrarlanmasını engellemek için gerekli ama yeterli değil. Yangınların ve sellerin bir felakete dönüşmesi, Muğla'nın orman varlığının %8'inin yanması, Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinin yok olması, AKP'nin yıllardan bu yana izlediği politikaların bir sonucu. Koca bir ülkenin orman varlığını 3 yangın uçağıyla korumaya kalkmak, 400 metrelik dere yatağının büyük kısmını imara açmak Allah'ın değil siyasi iktidarın işi. Felaketlerden geriye kalan korkunç tablo AKP'nin eseri ama yangınların, sellerin sebebi o değil, küresel ısınma. 2021 Temmuz'u kayıtlı tarihin en sıcak ayı oldu. Bu yaz dünyanın dört bir yanının cayır cayır yanmasının sebebi buydu. Küresel ısınma kontrol altına alınmazsa önümüzdeki yıllarda yangınlar, seller daha da artacak. AKP'nin yerine iktidara gelecek kadrolar belki becerikli bir planlamayla yangınları büyümeden söndürebilir ama çıkmasını engelleyemez. Ve bir süre sonra ne kadar becerikli, ne kadar dürüst olurlarsa olsunlar artan yangınlar ve seller karşısında onlar da yetersiz kalır. Felaketleri engellemek için AKP'yi devirmekten daha zor bir işi başarmak gerekiyor. Küresel ısınmayı durdurmak. Bunun için ne yapılması gerektiğini Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli üyesi bilim insanları geçtiğimiz hafta açıkladı. Daha doğrusu bu panelin üyesi bir grup bilim insanı resmi raporun açıklanmasını beklemeden yarının çok geç olacağı ve rapor kamuoyuna açıklanırken sulandırılacağı düşüncesiyle ulaştıkları sonuçları duyurdu.
Detaylarını Mustafa Durmuş'un T24'teki yazısında okuyabileceğiniz rapora göre küresel ısınmanın geri çevrilemez bir noktaya ulaşmasını önlemek için önümüzdeki 10 yıl içinde dünyadaki bütün kömür ve doğalgaz santrallerini kapatmak gerekiyor. Sadece bu da değil, başta zenginler, çünkü onların tüketimi yoksullardan kat kat daha fazla, en zengin %10 dünyadaki karbon salımının yarısını gerçekleştiriyor. Hepimizin yaşam tarzımızda radikal değişiklikler yapmamız, SUV'lerden, ciplerden inmemiz, et tüketimini azaltmamız da zorunlu. Çünkü küresel ısınmaya kömür ve doğalgaza dayalı enerji üretiminin yanı sıra petrol ve türevlerini kullanan ulaşım araçları, uçaklar, besi hayvancılığı ve klimalar da neden oluyor. İşte bu nedenle felaketleri durdurmak AKP'yi devirmekten daha zor. AKP'nin bunların hiçbiri için parmağını kıpırdatmayacağı açık. Geçtik kömür ve doğalgaz santrallerinin kapatılmasını, küresel ısınma ile ilgili Paris Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmadı bile. Kömür santrallerini kapatmak bir yana, önümüzdeki yıllarda sayılarını daha da artırmayı planlıyorlar. Mehmet Erdoğan'ın Bloomberg Business Week'teki araştırmasına göre Türkiye'nin 520 milyon tonluk karbon salımının 273 milyon tonu enerji sektöründen geliyor. Avrupa Birliği 2050 yılında karbon nötr, yani toplamda doğaya karbon salmayan bir bölge olma hedefini önüne koyarken, Çin bile karbon nötr olmayı hedeflediğini duyururken, Türkiye'nin dünyaya saldığı karbon rekor bir hızla artmaya devam edecek. Demek ki küresel ısınmayı yavaşlatmak, felaketlerin sayısını azaltmak için AKP'nin iktidardan inmesi şart. Peki sonra? Muhalefet AKP'nin yapmadığını yapıp kömür ve doğalgaz santrallerini kapatabilir, dizel araçları trafikten çekebilir mi? Bekara karı veya koca boşamak kolay. Muhalefet temsilcilerine sorsak, tabii canım ne var bunda derler büyük ihtimalle. Ama bunu söylemesi kolay, yapması zor. Bu kararın zorluğunu anlatabilmek için sorumu değiştireyim. Muhalefet kömür santrallerini kapatıp yerine nükleer enerjiye de karşı olduğumuza göre yeni rüzgar santralleri, yeni güneş santralleri, yeni jeotermal santraller kurmaya hazır mı? Bunun hem siyasi, birçok bölgede halk rüzgar ve jeotermal santrallerini istemiyor, güneş santralleri çoğaldığında onlara karşı da muhalefetin oluşacağını söylemek için kahin olmaya gerek yok, hem de ekonomik, yenilenebilir enerji kömürden pahalı, maliyetini üstlenmeye hazır mı? CHP ve İYİ Parti'den emin değilim. Sosyalist solun bile iktidara gelebilse bunu yapabileceği konusunda şüphelerim var. Muhalefetten emin değilim de kendimden emin miyim? Dizel araçlardan inmeye, elektrikli araca binmeye veya param yoksa elektrikli araçlar çok pahalı çünkü toplu taşıma kullanmaya hazır mıyım?
Et yemeyi azaltmaya, hatta vazgeçmeye hazır mıyım peki? Sıradan bir insanın küresel ısınmaya karşı yapabileceği en etkili şeyin elektrikli araç kullanmaktan da önce et yemeyi azaltmak olduğunu söylüyor pek çok araştırma. Daha az uçağa binmeye, klimasız bir hayata. Dürüst olayım, değilim. Ama bilim insanları 10 yıl içinde bunları yapmazsak dünya için çok geç olacağını söylüyorlar. 20 yaşındaki Barış olsa 10 yıl sonra kim öle kim kala der, bildiği gibi yaşamaya devam ederdi. Üstelik 20 yaşındaki Barış bir sosyalistti ve sosyalistler için yakın zamana kadar sanayileşme, üretim, kalkınma, teknolojik gelişme küresel ısınmadan çok daha önemliydi. Fakat dünya çeyrek yüzyıl önceki dünya değil, kendi hayatımın ve insanlık tarihinin kayıtlı en sıcak ayını bu yaz yaşadım. Böyle giderse dünyanın yaşanmaz bir yer olacağını görebiliyorum. Bir kızım var, ona yaşanmaz bir dünya bırakmak istemiyorum. Zor olacak ama sanırım yapabilirim.